Bu sözler üzerine çılgına dönen putperestler halkı kışkırtarak, "Eğer bir şey yapacaksanız İbrahim'i ateşe atıp yakın, böylece ilahlarınızın imdadına yetişin" dediler. Onu ateşe attıklarında ise biz, "Ey ateş, İbrahim'e serin ve selamet ol" diye emrettik. Evet, bu zalimler İbrahim'i tuzağa düşürmek istediler. Fakat biz onları daha fazla zarara uğrattık. Ardından biz İbrahim'i ve Lut'u kafirlerin elinden kurtarıp tüm insanlık için feyiz ve bereket kaynağı kıldığımız bir ülkeye ulaştırdık. Hazreti İbrahim'in bu açık tebliğine karşı söyleyecek makul hiçbir söz bulamayan o bedbaht kavim, kuvvetçe üstünlüklerine güvenerek zorbalık yolunu tuttular ve İbrahim aleyhisselamı ateşte yakma kararı aldılar. Çünkü putlarını diline dolayan ve onlara hakaret eden birinin cezası ancak bu olmalıydı. Rivayete göre putperestler durumu kralları Nemrud'a bildirdiler. Bunun üzerine Nemrud İbrahim aleyhisselamı çağırttı. Nemrud'un huzuruna giren herkes öncelikle ona secde ederdi. Hazreti İbrahim ise secde etmedi. Nemrud merak ve hiddetle sebebini sorunca da "Seni ve beni Yaratan'dan başkasına secde etmem" dedi. Nemrud, "Senin Rabbin kim?" deyince İbrahim aleyhisselam, "Benim Rabbim dirilten ve öldüren Allah'tır" dedi. Nemrud, "Ben de diriltir ve öldürürüm" dedi. Zindandan iki kişi getirtti. Birini öldürdü, diğerini ise serbest bıraktı. Sonra da, "Bak, ben de bu işi yapıyorum" dedi. Lakin ahmak Nemrud, diriltmenin ruh vermek, öldürmenin ise ruh almak olduğunu bilmiyordu. Bu kez İbrahim aleyhisselam, "Benim Rabbim güneşi doğudan doğdurur. Gücün yetiyorsa sen de batıdan doğdur" dedi. O melun kafir apışıp kaldı. Karşılıklı bu konuşmalar ve tartışmalar üzerine son derece hiddetlenen Nemrud, ona nasıl bir ceza verileceği hususunda avanesini toplayıp istişare etti. İçlerinden biri, "Onu büyük bir ateşte yakalım" teklifinde bulundu. Bu teklif kabul edildi. Ateş için hazırlıklar başlatıldı. Bir ay odun taşındı. Cahil ve ahmak halk, "Bu bizim putlarımıza karşı çıkıyor" diye odun taşıma işinde seferber oldular. Dağ gibi odun yığıldı. Yakılan ateşin alevleri semalara çıkıyordu. Hararetinden dolayı kuşlar yakınından bile geçemiyordu.
Bütün hazırlıklar bitince halk ateşin başına toplandı. Hazreti İbrâhim elleri kelepçeli ve ayakları prangalı bir şekilde oraya getirildi. Ancak o büyük peygamber Halil olduğu için çok zor bir durumda olmasına rağmen büyük bir teslimiyet ve tevekkül içindeydi. Gönlünde en ufak bir korku ve endişe yoktu. Nemrûd ve cemaati onun ateşe nasıl atılacağını müzakere ettiler. Nihayet mancınıkla atılmasına karar verdiler. Yerdeki ve gökteki melekler hayret içinde, "Aman ya Rabbi, seni en çok zikreden İbrâhim aleyhisselam ateşe atılıyor. O seni bir an bile unutmayan bir peygamberdir. Ona yardım etmek için bize izin verir misin Allah'ım?" diye yalvardılar. Allah Teala'nın izin vermesi üzerine bir melek Hazreti İbrahim'e gelerek, "Rüzgarlar emrime verildi. Arzu edersen ateşi darmadağın edeyim" dedi. Diğer bir melek, "Sular emrime verildi. İstersen ateşi bir anda söndüreyim" teklifinde bulundu. Bir başka melek, "Toprak emrime verildi. Dilersen ateşi yere batırayım" dedi. İbrâhim aleyhisselam ise bu meleklere, "Dost ile dostun arasına girmeyin. Rabbim ne dilerse ben ona razıyım. Kurtarır ise lütfundandır. Eğer yakar ise kusurumdandır. Sabredici olurum inşallah" diye mukabelede bulundu. Mancınığa konup ateşe atılmak üzere iken de İbrâhim aleyhisselam, "Allah bize yeter, o ne güzel vekildir" diyordu. İbni Abbas'ın rivayetine göre Hazreti İbrâhim bu sözü ateşe atılırken söylemiştir. Resul-i Ekrem bu sözü, "Müşrikler size karşı toplandılar, başınızın çaresine bakın" denildiğinde söylemiştir. Bunun üzerine Müslümanların imanları artmış ve hep birlikte "Allah bize yeter, o ne güzel vekildir" diyerek Allah'a karşı eşsiz bir teslimiyet örneği sergilemişlerdir. İbrâhim aleyhisselam tam ateşe atılmak üzereyken Cebrail aleyhisselam geldi ve "Bir dileğin var mı?" diye sordu. Hazreti İbrâhim, "Evet, bir dileğim var fakat senden değil" cevabını verdi. Cebrail İbrâhim aleyhisselama hayretle, "Niçin Allah'tan kurtuluş istemiyorsun?" dedi. O da, "Halimi o biliyor. Ateş kimin emriyle yanıyor, yakma kimin işidir" diye cevap verdi. Şair bu cevabı, agah olunca, hale, hacet mi kalır suale şeklinde mısraya dökmüştür. Allah Teala Hazreti İbrahim'in meleklerden bile müstani davranıp bütün talebini Hakk'a yöneltmesinden razı olmuş, onu Kur'an-ı Kerim'de. O çok vefakar İbrâhim ayet-i kerimesiyle sena etmiştir. Yine Cenab-ı Hak onu, Rabbi ona teslim ol buyurmuş, o da Bütün varlığımla alemlerin Rabbine teslim oldum demişti. Ayet-i kerimesiyle de teslimiyet timsali olarak takdim ve taltif etmiştir. İbrahim Halilullah'ın bu yüce teslimiyeti ve yalnız Hakk'a tevekkülü üzerine o daha ateşin içine düşmeden Allah Teala ateşe, "Ey ateş, İbrahim'e serin ve selamet ol" diye emretti. Bu emirle birlikte İbrahim Aleyhisselam'ın düştüğü yer bir anda gülistana döndü. Hatta bu emirle birlikte yeryüzünde bütün ateşlerin belli bir müddet serin hale geldiği söylenir. Nakledildiğine göre orada tatlı bir pınar kaynayıp akmaya başladı. Bir rivayete göre cennetten bir gömlek indirildi ve İbrahim Aleyhisselam'a giydirildi. Bu gömlek daha sonra İshak Aleyhisselam'a, ondan Yakup Aleyhisselam'a, ondan da Yusuf Aleyhisselam'a intikal etti. Yakup'un gözleri ama olduğu zaman Yusuf Aleyhisselam'ın gönderip de gözlerinin açılmasına vesile olan gömlek, işte bu gömlekti. Hazreti İbrahim'i ateşe atmalarından sonra Allah onların üzerine en zayıf yaratığı olan sivrisineği musallat etti. Aradan vakit geçmeden Nemrut arkadaşlarının ve atlarının parıldayan kemiklerini gördü. Bu sinekler onların etlerini yemiş, kanlarını içmişti. Bir tanesi de Nemrud'un burun deliğine girdi ve beynine ulaşıncaya kadar önüne geleni kemirip durdu. İnsanlar arasında en değerli kabul ettiği kişi demir bir balyozla kafasına vuran kişi oluyordu. O yaklaşık kırk yıl bu şekilde kaldı ve sonunda telef olup gitti.